Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. TESHİL baştan 6. ders. Feraidul gusli, guslün farzları. Guslün farzları nelerdir? Bununla ilgili olan bölüm. Sual: ma hiye feraidul gusli? Guslün farzları nelerdir? Cevap: yefteridu fil gusli el mefrudi. Farz olan guslün farzları, yani onun yapılması gereken, vacip olan, farz olan şeyler şunlardır. 1. El madmadatu yemle'ul femu ilel halqi. Mazmaza yapmak, bu nasıl olur? Ağzını suyla doldurur ta boğazına kadar. Ağzını suyla doldurup çalkalar ve bu şekilde dışarı atar. İkincisi ve istinşakul ma'i ila ma lane minel enfi. Burnunu su ile istinşak etmek, ila ma lane minel enfi, burnun yumuşak yerine kadar. Lan yumuşak demek yani burnun içerisinde yukarıya doğru suyu çeker ve dışarı atar. Üçüncüsü de ve gaslu sairil bedeni merreten vahideten. Bedenin geri kalan yerlerini bir defa yıkamak da farzdır. Guslün farzları böylelikle 3 tanedir. Sual: keyfe yagtesilu ala vecihi sünneti. Sünnet üzeri, yani sünnetleriyle beraber Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmış olduğu şekliyle gusül nasıl alınır? Cevap: sünnetül gusli, guslün sünnetleri şunlardır. En yebtedi'e el muhtesilu, muhtesil olan kişi, yani gusül alan kişi yebtedi başlar bi gasli yedehi, ilk öncelikle ellerini yıkar. Sümme yestenciye, sonra istinca eder, yani temizler. Ey yagsilel kubule ve dubura, önünü arkasını güzelce yıkar. Ve yesterhiye indel istincai mehma emkene, mümkün olduğu kadarıyla istincada yani böyle güzelce yıkar, tertemiz yıkar. Ve yuzilen necasete ez-zahirete in kânet ala bedenihi. Ve yuzile, izale eder, götürür, en necasete, necaseti, ez-zahirete, zahir olan görünen necaseti, in kânet ala bedenihi, eğer bedeninin üzerinde mevcut ise bu necaseti de giderir. Sümme sonra yetevadda'a vudu'ahu lissalati. Namaz için almış olduğu abdest gibi abdest alır. Sümme sonra yufidel ma'e ala ra'sihi. Başının üzerinden su döker. Ve ala sairi cesedihi, ve geri kalan bedeninin, cesedinin, bedeninin hepsinin üzerine suyu döker. Selafen, 3 defa.
Ve teahhede simahal uzuneyni, kulaklarının içini de unutmaz, bunu da yapar. Vel ibteyni, koltuk altlarını da, her iki koltuk altını da, ve sürreti, ve aynı şekilde göbek deliğini de unutmaz, bunu da yapar. Ve gayre zâlike mimma la yasilul ma'u ileyhi illa bitteahudi ve gayre zâlike, bunun dışında mimma la yasilu mimma o şey ki la yesilu ulaşmıyor el ma'u su ileyhi oraya illa bitteahudi ancak hatırlanarak veyahut da elini götürerek, yani ancak ve ancak orayı güzelce yıkamakla, oraya suyu ulaştırmakla suyun ulaşabileceği yerleri de böylelikle yıkamış olur. Bu da abdestin sünnetiydi. Faidetun, bir faide. İzâ kâne yagtesilu ale tahti, eğer ki bir insan yüksekçe bir yerde, bir tahtın üzerinde yüksekçe bir yerde gusül alıyorsa, ev alel hacer ya da bir taşın üzerine çıkmış ise, evil bilati ya da bir döşemenin üzerine, bir taş, kaldırım taşı gibi, ondan sonra asfalt gibi, bir karo taşı gibi bir döşemenin üzerine çıkmış ise, bihaythu la yestakirul ma'u el musta'melu, o kullanılmış su eğer birikmiyorsa, fe innehu, o şahıs yagsilu ricleyhi fi ahiril vudu'i, abdest aldı ya, ilk başta dedik ya abdest alır, bu abdestini aldığında ayaklarını da burada yıkar. Ama bu şekilde su birikmeyen bir yerde ise. Kema huve el mu'tadu, zaten mu'tad olan, genel olan, yani yapılması gereken de budur. Ama ve in kânel mâ'u el musta'melu yestakirru fi mevdi'il gasli, gusül alınan, o yıkanan yerde, o yıkanılan yerde su birikiyorsa, yuahharu gasle ricleyhi, ayağını yıkamayı erteler, feyagsiluhuma, onları yıkar, fi ahiril gusli, guslun en sonunda, ba'de en yentehiyye, ayrılırken, yani bitirdikten sonra, guslün hepsini yaptıktan sonra en son oradan ayrılır, oradan çıkar ve çıktığında ayaklarını tekrar yıkar. Min zâlike el mekani, bu mekandan ayrıldıktan sonra ne yapar? Bu ayaklarını burada yıkar. Sual: hâzihi keyfiyetul gusli khâssetun limen yuftaradu aleyhi el guslu ev li cemi'il muhtesilin. Diyor ki bu anlattığınız şekil sadece mefrud olan, farz olan gusulda mı gereklidir, yapılması gerekir, ona has bir şey midir? Yoksa bütün gusuller için gerekli midir? Tek tek söyleyelim. Hâzihi, bu keyfiyetul gusli, bu şekilde gusül almak hassetun, mahsus mudur? Limen, o kimse ki yuftaradu farzdır aleyhi, El guslu, guslun kendisine farz olduğu kişiye özel bir şey midir? Ev ya da li cemi'il muhtesiline, bütün gusül abdesti almak isteyen herkes için geçerli midir? Cevap huve amun, geneldir, li kulli muhtesilin, bütün gusül alanlar için, sevaun kâne el ihtisalu mefruden ev mesnunen, ister farz gusül olsun isterse sünnet gusül olsun fark etmez. Hepsinin yapması gereken keyfiyetiyle yapması gereken şeydir. Sual: Hel lil mer'eti ruhsatun, bir kadın için ruhsat var mıdır, izin var mıdır? Fi belli şa'riha fil guslil mefrudi. Farz olan guslü yaparken bütün saçlarını ıslatmasıyla alakalı bir ruhsat var mıdır? Ev yecibu aleyha en tenkude, ya da ona vacip midir? Bozması yani açması, defairaha litebullaha, ki ta ki su ulaşsın oraya, orası ıslansın diye o örgülerini nakletmeye, bozmaya, açmaya ihtiyaç var mıdır, vacip midir diye sorulmuş. Cevap: Leyse alel mer'ati, kadın için gerekmez en tenkude defairaha, örüklerini açmasına gerek yoktur. Ve la yecibu aleyha bellu şuuri, vacip değildir onun saçlarını ıslatmasına. Ve la yecibu, vacip değildir, aleyha, onun üzerine vacip değildir. Bellu şuuri, bütün saçlarını ıslatmasına gerek yoktur. İzâ vasalel mâ'u usuleha, eğer ki su köklerine ulaşmışsa eğer, bu durumda bütün saçlarını, örüklerini açıp bütün saçlarına suyu ulaştırmasına, onu ıslatmasına gerek yoktur. وَلَيْسَتْ هَذِهِ الرُّخْصَةُ اِلَّا لِلَّتِي شُعُورُهَا دَفَائِرُ. Bu ruhsat sadece saçları örüklü olanlar için geçerlidir. Onun dışındakiler için geçerli değildir. فَاِنْ لَمْ تَكُنْ كَذَٰلِكَ وَجَبَ عَلَيْهَا بَلُّ شُعُورِ. Eğer ki durumu böyle değilse, yani örüklü değilse, bu durumda bütün saçlarını ıslatması gerekir. مَعَ اِيصَالِ الْمَاءِ اِلَى الْاُسُولِ, hem saçlarına hem de saç köklerine suyu ulaştırması gerekir. Bu ruhsat sadece saçları örüklü olanlar için geçerlidir. Ve kezalike er-raculu, adam da böyledir. La budde lehu, lazımdır, min belli cemi'i şuuri, bütün saçlarına ulaştırması lazım suyu. Fil gusli, gusulde, el mefrudi, mefrud olan, farz olan gusulde ve inkâne lehu şa'run kesirun. Eğer her ne kadar onun saçları çok olsa da, yani o adamın, erkeğin saçları çok olsa da bütün saçlarına suyu kökleriyle beraber ulaştırıp yıkaması gerekir. Ahkamul hadesil asgari vel ekberi.
Büyük ve küçük hadesin hükümleri, bununla alakalı olan hükümler. Sual: Beyyinul ahkâmelleti teteallaku bil hadeseyni. Her iki hades ile, yani hadesül esgar ve hadesül ekber ile alakalı, her iki hades ile alakalı hükümleri nedir? Açıklayınız. Cevap: İza, ne zaman ki ifteradel guslu, gusul vacip olursa, farz olursa, ala raculin ev imraatin, bir kadın veya bir adam üzerine gusül vacip olursa, la tehillu lehuma, onlara helal değildir, as-salate, namaz kılmak, fi tilkel haleti, bu halde. Ve la yecuzu lehuma duhulul mescidi ve kıraatul Kur'ani. Onlar için mescide girmek ve Kur'an okumak caiz değildir. Ve messul mushafi, mushafa yani Kur'an-ı Kerim'e dokunmak, illa bi gilafin mutecafin, ayrı bir kap içerisinde ise bu hariç, bunun dışında Kur'an-ı Kerim'e, mushafa dokunması da caiz değildir. Ve tavafu, tavaf yapması caiz değildir. Ve caze lehuma, onlar için caizdir en yezkurallâhe Teala, Allah-u Teala'yı zikretmek fi tilkel haleti, bu halde, siva tilavetil Kur'an'ı, Kur'an-ı Kerim'i okumak dışında, ayetleri okumak dışında zikretmek, Allah'ı zikretmek caizdir. Fe emme sahibul hedefil asgar, bu az önceki söylediğimiz hadesül ekber ile alakalıydı. Peki hadesül asgar sahibi olan, yani abdestsiz olan kişi ne yapar? فَلَا يَجُزُ lehu, onun için caiz değildir en yusalli, namaz kılması, hatta yetevadda'a, abdest aldıktan sonra ancak namaz kılabilir. Ve keza la yecuzu lehu en yetufel bil beyti, beyti yani Kabe'yi tavaf etmekte caiz değildir. Ve caze lehu, onun için caizdir. Kıraatul Kur'ani, Kur'an-ı Kerim'i okumak caizdir. Ve zikrullahi azze ve celle, Allah-u Teala'yı zikretmek de caizdir. Ve duhulul mescidi, ve mescide girmek de caizdir. Ve la yecuzu lehu mesul mushafi illa bi gilafin mütecafi. Ancak Kur'an-ı Kerim'e bir kap varsa, üzerinde farklı, kendi kabının dışında bir kap varsa, o hal istisna, onun dışında Kur'an'a dokunması da caiz değildir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.